Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kasas Suresi yirmi ikinci ayet. Velemma teveccehe tilqâe Medyene kâle asâ Rabbi en yehdiyeni sevâ'es sebil sebil.
Nihayet Medyen'e doğru yönelince olur ki Rabbim beni yolun doğrusuna ulaştırır dedi.
Tabii ona birisi gelmiş, senin hakkında sonuçta ölüm kararı çıktı. Onun için ben güvenilir bir kimseyim. Sana bunu haber veriyorum. Şehri gizlice terk et. Musa Nebi'ye, Musa'ya dedikten sonra o da hemen en yakın yerden şehri terk etti. Gece gündüz artık imkan buldukça o bölgeden uzaklaşmaya başladı. Uzaklaşırken de Medyen tarafına doğru, yani doğuya doğru gidiyordu ve e, bu tarafa giderken kuzeydoğu gibi bir şey oluyor bu. Diyor ki Ya Rabbi beni yolun doğrusuna, kurtuluş yoluna hidayet etmeni niyaz ediyorum. Yani bunlar beni yakalamasınlar. Peşime insan aramaya çıkabilir. Yakalatma beni. Çıktığım bu kurtuluş yolunda beni gerçekten bunların şerrinden kurtar diye dua etti. Ya selam.
Bismillahirrahmanirrahim. فَوَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِنَ النَّاسِ يَسْقُونَ وَوَجَدَ مِنْ دُونِهِمْ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ تَذُودَانِ وَقَالَ مَا خَطْبُكُمَا قَالَتَا لَا نَسْقِي حَتَّى يُصْدِرَ يُصْدِرَ الرِّعَاءُ يُصْدِرَ الرِّعَاءُ وَأَبُونَا شَيْخٌ كَبِيرٌ.
Ya selam.
Ve Medyen suyuna varınca kuyunun başında hayvanlarını sulayan bir insan topluluğu buldu. Onların gerisinde de hayvanlarını sudan men etmekte olan iki kadın, iki genç kız buldu. Onlara bu haliniz nedir dedi. Onlar, çobanlar sulayıp gitmeden biz hayvanlarımızı sulayamayız. Babamız da yaşlı bir ihtiyardır, onları sulayamaz dediler.
Yani o oraları tanımıyor aslında. Bir bölgeye geldi. Ama o bölgenin eskiden öyleydi ya. Yani suyun başını kimse tutmazdı ki herkes rahat gitsin suyunu alsın. Yani su etrafında kimse kimseye izin vermezdi ev yapmaya. Şehirler ekseri öyle oluyor. Ama şehrin biraz dışında herkesin gidip alabileceği bir su oluyor. Büyük bir pınar veya da kuyu. Burada kuyuymuş. Bu kuyuya da tabii o bölgedeki kuyunun ait olduğu Medyen halkı olduğu için Medyen kuyusu deniyormuş adı. Ama onu o bilmiyor şimdi. Musa oraya kadar gelmiş günler içinde. Bir bakmış erkekler, kuvvetli insanlar su çekiyorlar, koyunlarını, sürülerini su içiriyorlar. Çeken suyu bir yere döküyor. O herkes de kendi çoban veya anlaşarak beraber içiriyorlar. E, koyunlar o döktükleri uzun şeyden içiyor. Oraya çok koyun sığar, öyle bir yer. Ama devamlı suyu çekmen lazım ki orası susuz kalmasın. Böylece herkes oraya su döküyor. Ama iki tane kız çocuğu var. Bunlar kendilerine ait olan sürüyü susamış hayvanlar. Onlar da içmek için hücum ediyor. Ama mecbur eylemeye çalışıyorlar. Çok zahmet çekiyorlar sürülerini eyle, eyleme konusunda. Çünkü su içmeye gitmek istiyor hepsi de hayvanların. Bunlar şey bilmediği için. Bu kızlar niye sürülerini böyle göndermiyor diye dikkatini çekip kendilerine sormuş. Demişler onlar, babamız yaşlı bir insandır. Biz orada su içirmemiz için şu erkek takım hayvanlarına su içirip gidecek ki sıra bize kalsın. Bizim de erkeğimiz yok. Bir erkeğimiz babamız var. O da yaşlı. Su çekip de bunları içiremez. Bizim içirebilmemiz için erkek takım çobanlar içirip gitmesi lazım buradan. Ki biz yaklaşabilelim kuyuya. Su çekelim demişler. Evet Yasin.
بسم الله الرحمن الرحيم. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Bunun üzerine Musa o ikisinin yerine hayvanlarını sulayıverdi. Sonra gölgeye çekildi de Rabbim gerçekten ben bana indireceğin her hayra muhtacım dedi.
Hı hı.
Bu, bu kızların böyle sıkıntı çektiğini görünce çobanlarla konuşuyor. Erkek ya şimdi. Diyor ki yani ben bu koyunlar için su çeksem aynı şeyi yapabilir miyim? Onların koyunları da içse son koyun da içene kadar zaten su çekip dökeceğiz bu döktüğümüz yere. Bunu beraber yapalım mı? Onlar bak çok zorluk çekiyor. Eğleyemiyorlar koyunları. Tutabilmek için sıkıntı yaşıyorlar. Buna da onlar tamam diyorlar. Yani misafir kabul ediyorlar onu. Diyorlar yabancısı buranın bir adam. O da çeksin bizimle. Yardımlaşa aynı usul ona da çekme izni veriyorlar. O da çekiyor, döküyor. Koyunları bırakın diyor o da. Erkek olarak koyunlarını çiriyor koyun çobanlarıyla. Sonra da herkes koyunlarını alıyor. Ama onların koyunları içtikten sonra kendisi de biraz daha yorulmuş oluyor ya. Orada bir ağacın gölgesine dinlenmek için gidiyor. Orada bir uzanıyor. Yatıyor gibi. Ve şöyle bir dua ediyor. Yani Ya Rabbi, sen bilirsin benim halimi. Yorgun, sıkıntılıyım. Bu kadar hayra muhtacım ki, yani ben hayır fakiri bir insanım. Hayır fakiri, yani hayra muhtaç. İyiliğe muhtaç bir durumdayım. Hem yorgunum hem de bu bölgelerin yabancısıyım. Hala da bir endişem var. Yani beni takip ederler, iz sürerek yakalamaları, yakalamaları da mümkün düşünüyorum. Sen beni koru diye böyle o şeyi söylemese bile halini Yüce Mevla'ya arz ediyor. Peygamber değil zaten henüz. Delikanlı olarak. Yasin.
Bismillahirrahmanirrahim. فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَاءٍ قَالَتْ إِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ لِيَجْزِيَكَ أَجْرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصَ قَالَ لَا تَخَفْ نَجَوْتَ مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ.
Yasin.
Derken o iki genç kızdan biri erkeklere dönmeden uzaktan uzağa utana utana yürüyerek ona geldi. Doğrusu babam bizim için hayvanları sulamanın karşılığını sana vermek, örfümüze göre ikramda bulunmak üzere seni çağırıyor dedi. Bunun üzerine Musa ona kızların babası olan Şuayb'a gelip başından geçen kasası, o hikayeyi kendisine anlatınca o korkma, o zalimler topluluğundan kurtuldun dedi.
Tabi burada kesintili hep biz bunları düşüneceğiz. Sular içirilmişti. Çobanlar almış gitmişler. Kendisi alistihya, yani böyle utangaç biçimde bu kızlardan bir tanesi biraz sonra gölgede istirahat etmekte olan Musa'ya yaklaştı. Yani hayalı geldiğin Musa delikanlı nihayet. Kendisi de bir genç kız. Mecbur o haber getirecek. Utana utana o geliyor Musa yanına. Yani Musa'dan utanmış oluyor tabii ki. Başkaları yok orada. Ona diyor ki, babam demiştim zaten, yaşlı dolaşacak halde değil. Ama böyle hizmet ettin bize. İşimizi gördün. Onun için bizim örfümüz böyle iyilikleri karşılıksız bırakmamaktır. Ondan dolayı babam senin ücretini vermek için yanına davet ediyor. O gelemez. Onun için seni yanına davet ediyor. Diyor bu kız ona, Musa'ya. Yasir.
Bismillahirrahmanirrahim. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
O iki genç kızdan biri, ey babacığım, onu ücretle çoban tut. Çünkü ücretle tuttuğun kimselerin en hayırlısı o kuvvetli emin olandır dedi.
Tam da Musa'nın düşündüğü gibi Şuayb Aleyhisselam o zaman peygamber. Bölgenin, Medyen'in peygamberi aynı zamanda. Kızlarından bir tanesi de o delikanlıyı çoban tutarsan rahat ederiz baba. Çünkü güçlü bir insan. Hemen çekti su. Hepsi de memnun kaldılar. Hayran oldular onun e, kuvvetine. Koyunları hemen içirdi. Bunu çoban tutarsan hepimiz için iyi olur. İstersen onu istecir, ücretli işçi tut demek. Ücreti karşılığında bize çalışsın. Koyunlarını ona beklet. Hepimiz için böyle iyi olur dediler. Kimisine göre kızlardan birisi çağırmaya giderken öbürüsü babasını bu yolda işlemiş oluyor peygamberi. Kimisine göre de Musa'yı babası dinliyor, hikayesini öğreniyor, başından neler geçtiğini. Ondan sonra kızların birisi babasına böyle bir teklifte bulunuyor. Yani babasını hani bu tarafta işlemiş oluyor biraz. Zorluk çekiyoruz baba. Erkeklerle gün akşama kadar hayvanların peşinde. Onlar her türlü işte kötülüklerde. Biz yani zor durumda oluyoruz diyerek babalarından bunu istiyorlar. Burada kıssayı dinledikten sonra Şuayb Aleyhisselam Musa'ya diyor ki korkma diyor sen artık. Çünkü o firavunların bölgesiyle burası çok farklı yerlerdir. Onların buralarda hiçbir işi olmaz. Buralarla onların hiçbir irtibatı yoktur. Onlar o bölgede yaşar, yapacaklarını hep orada yaparlar. Sen ondan dolayı artık bu mesafede hiç sıkıntı etme. O konuyu hiç düşünme artık. Onlardan dolayı sana bir sıkıntı gelmez. Böyle de bir garanti veriyor. Ama tabii ki şu anda Musa bir delikanlı, Şuayb Aleyhisselam mevcut peygamber. Ben bir peygamberim diye ona da söylemiyor. O bölgede kavmin peygamberi de o. Musa orada kalınca bu meseleyi bilecek mecbur. Öğrenecek tabii bunu. Ama öğrenmeden önce bir anlaşma yapacaklar. O görünüyor. Ya selam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، فما أريد أن أشق أن أشك عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Şuayb dedi ki, doğrusu ben sekiz sene bana ücretle çalışmana karşılık şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Fakat on seneye tamamlarsan artık o senin tarafından bir lütuftur. Yoksa sana zorluk çıkarmak istemem. İnşallah beni salih kimselerden bulacaksın.
Delikanlı, güçlü, kuvvetli. Onunla kendisine göre gayet yani güzel bir anlaşma yapıyor. Hani suistimal hiç etmiyor peygamber insan. Ben şuyum dese belki de ona hizmetkar olur. Öyle bir şey demiyor. Ücretli anlaşma yapıyor. Diyor ki şu gördün zaten, şu dediği gördüğü için. Diyor ki şu gördün ya, konuştun onlarla zaten, tanıyorsun şu anda. Hangisi hoşuna gidiyorsa onu bana söyle, ben onu seninle evlendireyim. Başka bir imkanım olmaz benim. Açık konuşuyorum sana. Onu sana vermemin ücreti olarak, karşılığı olarak sekiz sene hac, yani sekiz hac. Hac da senede bir olduğu için sene, hac aynı şey oluyor. Sekiz sene koyunlarımızı beklemek bizim işçimiz olmak kaydıyla ben onun nikahını sana kıyarım. Kızım hangisini istiyorsan sana veririm. Ama sen ondan sonra artık evli, kızım senin hanımın oluyor. İstersen anlaşmamız biter, serbest olursun. Ne istiyorsan yaparsın. Ayrılırsın işten. İstersen iki sene daha on seneye tamamlarsan bu senden bize bir ikram sayılır. Güzel etmiş olursun diye tavsiyesini de bildiriyor. Ve şunu da garanti veriyor gibi. Söz yani nihayet. Diyor ki benim sana davranışımı şikayetsiz bulacaksın inşallah. Benden hiçbir türlü herhangi bir sıkıntı çekmeyeceksin. Gayet rahat yaşayacaksın. İnşallah böyle olacak yani bu iş. Sana hiçbir zorluk çıkartmayacağım. İşçimsin diye şunu şöyle bunu yormayacağım seni. Bunu teklif ediyor Şuayb Aleyhisselam. Kızların babası olarak biliyor onu da şimdi. Peygamber öyle bir şey değil. Bilmiyor yani. Ya selam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kâle zâlike beyni ve beynek. Eyyemel eceleyni qadaytu felâ udvâne aleyh. Vallahu alâ mâ negûlu vekîl.
Musa, bu sözleşme benimle senin arandadır. Bu iki süreden hangisini doldurursam o halde bana düşmanlık bir kızgınlık yok. Çünkü Teala söylemekte olduğumuza vekildir dedi.
Evet, bizim konuşmamıza kefil, şahit Teala'dır. Yani ben sana bu dediğin konuda aynen hiç itiraz etmeden kabul ediyorum. Ama sonuç olarak sen beni serbest kıldın son iki senede. O iki seneyi tamamlasam da tamamlamadan ayrılsak da bana bir gücenme yapmayacaksın. Bir düşmanlık olmayacak aramızda. Sadece bunu isterim. Sekiz sene burada bağlıyım. Ondan sonra serbestim. Durursam da gidersem de aramızda herhangi bir kırgınlık olmayacak. Bunu garantileyelim. Ben bu işi kabul ettim diyor. Gayet güzel bir anlaşma. Evet. Yasin.